Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta hayvanlarımızı besleyip çiftleştireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, bundan kaç video önce hatırlamıyorum ama bir Minecraft videomda arkadaşlar çiftlik yapmıştık. E, e, böyle hatta şu köpek kulübemizdi falan. E, arkadaşlar bu çiftliği yaptık. Ben de şimdi dedim hayvanlarımızı beslerken video çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar geçelim hemen. İlk başta şuradan başlayalım. Bu arada arkadaşlar malzemelerimizi sayalım. Arkadaşlar e, koyunlar için buğday, sonra inekler için yine buğday, yani şundan hemen görüyorsunuz koşa koşa geliyor. E, koyunlar, inekler için buğday, atlar için atları beslemek ve çiftleştirmek için altın elma, tavuklar için sadece tohumlar, e, bir de lamalar için saman balyası. Yalnız benim bir tane Aa, şey, lamamın biri kaçmış. Demek arkadaşlar bayağı üç çift üç çit falan yapacağız. Çünkü iki çitten de kaçmış. İnanamıyorum. Neyse. İşte arkadaşlar <clears throat> buraya bir tane daha lama koyarız ama ilk önce arkadaşlar bir de şunu diyeyim. Lama ve atları çiftleştirmek, beslemek için ilk önce bunları evcilleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur sanırım. Bir de e, lama ve atları beslerken, çiftleştirirken nasıl evcilleştirir onu da göstermiş olacağım. Domuzlar için patates gerekiyor sadece beslemek. Ben onu almamışım. Hemen bir tane patates alalım. Hemen şöyle normal bir tane patates. Evet. Şimdi geçelim arkadaşlar. İlk önce koyunlarımızdan başlayalım. Koyunları şöyle çağıralım. İnelim. Hı. Şöyle zaten koyunlara buğdayla yaklaştığınızda besle çıkıyor. Buna bassın. Ve şu koyun yanına gidin, besle deyince bunlar beslenmiş ve çiftleşmiş oluyor. Gördüğünüz gibi bir tane koyun elde ettik. Sonra ineklere geliyoruz. İneklere de aynı buğday. Yanlarına gidiyoruz. Mesela buna, buna da besle. Buna, buna da besle deyince bunu da besle çiftleştirmiş olduk. Ee, sonra atlara gelelim. Aynen. Atlar arkadaşlar nasıl? Bu arada yağmur yağıyor. Hemen şunu arkadaşlar normal şey yapalım. Çünkü ben yağmuru sevmiyorum. Hemen şöyle yapalım. O zaman açık. Heh, tamam. Arkadaşlar atlar için atları ilk önce e, evcilleştirmemiz gerekiyor. O nasıl olacak? Arkadaşlar şimdi böyle atlarımızın üstüne geldiğinde e, evcilleştirip evcilleştirilmediğini nasıl anlarız? Arkadaşlar böyle atların yanına geldiğimizde ya da eşek, katır gibi bunların yanına geldiğimizde üzerine çık diyor. Ama e, sanırım hatırladığıma göre eğer bu atları evcilleştirseydik arkadaşlar bin yazısı çıkacaktı. Şimdi üzerine çık diyelim. Şöyle kendisi şu an geziyor öyle. Şu an beni attı arkadaşlar. Sizi yani atmayana kadar bol bol deneyin. Burada kalpler deneyecek. Diğer ata bindim. Bu da attı mesela. Tekrar binelim beyaz ata.
Heh, mesela arkadaşlar kalpler çıktı daha demin, gördünüz mü bilmiyorum ama çıktı. Şimdi arkadaşlar bu atımız evcilleşti. Mesela gidiyoruz, evet bin yazıyor. Çiftleştiğini, aman evcilleştiğini buradan anlayabiliriz arkadaşlar. Diğer atımızı da hemen evcilleştirelim. Bu yine attı bizi. Bizi yine attı. Gel buraya. Bu sefer sanırım evcilleşti. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalpler çıktı. Şimdi iki atımızı da biz evcilleştirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar bunları beslemeye ve çiftleştirmeye gelelim. Gördüğünüz gibi altın elma, altın elma ile e, e, şey oluyor arkadaşlar, çiftleşiyor. Ama siz normal e, şey de verebilirsiniz. Buğday. Buğdayda da atların canı azaldığında yiyor buğdayı sanırım. Ben öyle biliyorum. Şimdi mesela altın elma ile deneyelim. Hemen şu atımıza bir tane altın elma. Ha, şunu da verelim. Bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları da çiftleştirip beslemiş olduk. Sırada tavuklarımız. Tavuklardan biri de sanırım kaçmış şurada. Demek ki üç çift gerekiyormuş. Tavuklarda arkadaşlar ben şu ikisini hemen çiftleştireyim. Şimdi arkadaşlar tavuklarda hiç evcilleştirmenize gerek yok. Direktmen buğdayı böyle veriyorsunuz. Aman şey tohumu. Hemen besle diyorsunuz. Sonra buna da besle diyorsunuz. Ve ikisi de çiftleşiyor. Seni de ayırmayalım. Gel sana da verelim. Heh, sana da verelim. Hmm, sana veremiyor muyuz? Heh, tamam ona da verdik. Şimdi arkadaşlar lamalara gelelim. Bir tane lamam kaçmıştı benim. O yüzden hemen bir tane lamanın yumurtasını alayım. Lama. Hmm, nereye koyacak? Şuraya koyalım. Tamam, bir tane lama. Arkadaşlar lamaları nasıl evcilleştirip, nasıl çiftleştirip, nasıl besleriz? Şimdi arkadaşlar lamaları yine aynı hatta yaptığımız gibi üstlerine bineceğiz böyle. Bizi böyle kabul edene kadar tekrar deneyelim. Kalpler çıkana kadar yapacağız arkadaşlar bu işlemi. Bir daha. Lamacık niye böyle yapıyorsun işte, gel. Aa, neyse arkadaşlar biz bunları bir besleyelim şunu. Belki besleyince kabul eder. Tekrar çıkalım. Heh, kalpler çıktı arkadaşlar. Beyaz lamamızı evcilleştirmek, evcilleştirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi kahverengi lamamızı deneyeceğiz. Eğer hayvanlarda, atlarda, lamalarda falan böyle arkadaşlar böyle evcilleştirme gibi sorunlar oluyorsa, yani kalp çıkmıyorsa ona e, yemek vererek, besleyerek onu kendinize inandırabilirsiniz. Bu da olmadı. Bunu tekrar besleyeyim ben. Hı, bakalım şimdi olacak mı?
Heh, şimdi oldu arkadaşlar. Bunda da kalp çıktı. Hemen inelim. Sizlere ne oluyor? Neyse. Arkadaşlar şimdi e, işte biz e, evcilleştirdik işte e, şeylerimizi, lamalarımızı. Ben halı takmak istiyorum. Halıyı bu e, şeye girdiğimizde şurada üç noktaya bastığımızda arkadaşlar böyle yer oluyor. Şurada halı deseni var arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şurada bir halı deseni var. O halı desenini hemen ben pembe koymak istiyorum. Mesela pembe halıyı aldı ve e, lamamız da böyle duruyor. Güzel, yakıştı. Hemen ben e, kahverengi lamamızda da koymak istiyorum. Tekrar oraya bastığımda mavi halı koymak istiyorum. Bunda da şekillendi halı. Güzel oldu ikisinde. Şimdi arkadaşlar bunları beslemek için bize saman balyası gerekiyor. Ama e, bu lamaları evcilleştirmeniz gerekiyor. Muhakkak atlar gibi evcilleştirmeniz gerekiyor eğer çiftleştirmek ve beslemek istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar besle diyoruz. Mesela onu besledik. Şimdi bunu da besleyelim. Evet, gördüğünüz gibi oluyor. Gör, evet arkadaşlar bunları da çiftleştirmiş olduk. Şimdi son olarak e, aynen domuzlarımız kalmış. Bu domuzları da arkadaşlar direkt patatesle besleyebilirsiniz. Böyle. Buna da verelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları da çiftle, çiftleştirip beslemiş olduk. Arkadaşlar bu videom da buraya kadardı. Ee, videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdilik görüşürüz.